Olağanüstü kong- olağan kongre var. Olağanüstü kongre beklentisi var. Ama bence Türkiye Kupası'nın kazanılması artık tamamen rafa kalkmış bir durumda o. Bir olağan kongre var gelecek sezon. O yüzden bir senelik bir süre içerisinde tercih edilecek teknik direktör, işte Gasperini, Benitez, Jesus'tan ayrıldık. A plus bir teknik direktörle tekrar çalışalımdan daha çok Montella, Lucescu, Abdullah Avcı, Sergen gibi isimlerin e, kısa listenin içerisinde kalmasının sebebi bu. Orada bir karar var aslında. Yani teknik direktör konusunda biz,
Artı şu var tabii. Bu, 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 bu aynı zamanda şunu da gösteriyor. Ee, gelecek olan teknik direktörün şu anki Fenerbahçe camiasının travmasına hakim olması gereken bir hoca olması lazım.
evet yani esas esas da durum bu. Yani Türkiye'de onun zaafları neler, artıları neler, e, istekleri neler, bunları çab- bilip çabuk harekete geçmesini istiyor.
Yani Jesus gibi sezon sonunda e, biz şampiyon olamadık çünkü Galatasaray bizden daha fazla puan topladı açıklamasını yapmaması gereken bir hoca olması.
Ama Jesus bence geldiği andan itibaren kendi oyun sistemini direkt oynatan bir teknik direktördü. Yani ilk hazırlık maçından itibaren ne oynayacağını, yani son oynadığı Türkiye Kupası finaliyle ilk oynadığı hazırlık maçının oyununu alalım aynı.
Birebir aynı.
Ve hazırlık maçlarının hepsinde de ciddiyeti aynı. Yani maça giden e, bir dostum dedi ki, öyleydi ki dedi, hani herke, e, herkes biliyor ayrıldığını artık. Yani çünkü bir önceki basın toplantısında söyledim kararı dediğinde netleşmiş gibiydi orası. Ama sanki dedi hani son günü gibi değil de hiç gitmeyecekmiş gibi sahanın kenarında bir teknik direktör profili. Şimdi bence teknik direktör olarak geldiğinde iyi iş yaptı. Bence Fenerbahçe'nin bir teknik direktör sorunu da yoktu. Yani Fenerbahçe üç kulvarda Türkiye Kupası'nda, Avrupa'da ve ligde yüz yirmi altı gol atmış. Mesela santrfor olsaydı iki yüz gol mü atacaktı? Ya da bu santrforlarla yüz yirmi altı gol atmasını
Gol ort-
Son beş senenin en fazla maç yaptığı yıl olabilir Fenerbahçe için.
öyle artı.
puan ortalaması tüm e, kulvarlarda üç nokta yirmi yedi, üç nokta, şey iki nokta yirmi yedi, iki nokta otuz civarında.
Evet, şimdi bu bence
En fazla gol atan futbolcuyu çıkartmışsın.
doğru. Ne vardı yani Jesus'un şeyde? Ee, bazı oyuncuları çok ön plana çıkartması, derbi maçlarını kazanamaması, yani o maçların içerisinde skor alamaması onun dezavantajlarıydı. Bu yüzden de kabul edilemez belki Fenerbahçe'de, anlıyorum bunu. Ama bence Fenerbahçe'de Jesus'la devam edilip dört beş eksik noktaya transfer yapılsaydı en hazır takım bence Fenerbahçe'ydi. Hmm. Ama şimdi bu zafiyeti yaşamayacak. Yani gelecek olan teknik direktör Gasperini geldiğinde bambaşka bir teknik direktör. Benitez geldiğinde bambaşka bir teknik direktör, farklı takımlar kurmak isteyebilir. O yüzden bence e, bu tarz isimlerle kalmasının sebebi o. Bu isimlerin içerisinde de bence kafalarında Lucescu ve Abdullah Avcı başka bir noktaya gelmiştir yönetiminde.
Yani bir adım daha yukarıda mı diyorsun?
Evet ama her iki isme de yönetmek gerekir. Şunu yönetmek gerekir. Tek onların saha içerisini değil. Onların saha dışını yönetmek gerekir ki bence Fenerbahçe'deki en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Yani Abdullah Avcı hakkında bir şey konuşulduğunda, yani bir ihtimali çıktığında gelen tepkilere bakın.
Sosyal medya üzerinden. Orası sanki bütün Fenerbahçelilermiş gibi algılanıp ona göre bir hüküm belirleniyor ve e, hep o hükümle yaşıyor e, teknik direktör. Yani Jesus da bununla yaşadı sezonun içerisinde. E, gelecek olan teknik direktörle bununla yaşayacak. O yüzden bütün teknik direktörlerin Fenerbahçe'de bu anlamda saha dışında iyi yönetilmesi gerekir. Ama Abdullah Avcı ve Lucescu'nun daha fazla yönetilmesi gerekir. Bence e, tek şeyleri bu. Yani farkları diğer iki teknik direktöre göre. Çünkü doğal koruyucu şeyi var mesela Sergen Yalçın açıklandığı anda herkesin mutlu olduğu bir atmosfer oluşacak. Ama e, sadece on, yani e, karar alırken kriter bu olmamalı. Yani Sergen Yalçın da bence bu arada bu isimlerin arasında hepsinin ortak özelliği e, büyük takımın Türkiye'de şampiyon olurken oynatması gereken oyunu oynatan teknik direktörler bu arada. Topa sakin, sahip olan, e, oyuncuları iyi idare eden, e, bazıları yani mesela Abdullah Avcı taktiksel olarak daha farklı ayrılabilir. Ama taktiksel olarak da bir oyunu hemen şablon olarak oynatabilen teknik direktörler. Yani Sergen Yalçın Alanya'dan Beşiktaş'a geldiğinde oynattığı oyun vesaire e, hep şeydi. Yani bir standart bir oyunu vardı. O yüzden bu teknik direktörler arasında benim kafamda hani hangisi olsa diye bir soru yok. Ama yönetilmesi konusunda e, bu iki teknik direktörün böyle dezavantajı var. Fakat onlar da yani Lucescu da e, Abdullah Avcı da bence saha dışında iyi yönetebilecek isimler. Mesela Abdullah Avcı'nın bence şöyle bir artısı var. Trabzonspor'a gelene kadar Abdullah Avcı maçlarda sadece analiz yapardı. Yani maç önü, maçı analiz yapardı, maçı bitirirdi, maçın analizini yapardı. Derdi ki biz bugün şunları yapalım. Bunları yine yapıyor ama bu sefer futbol kamuoyuna konuşan, yani şampiyon olurken Trabzonspor futbol kamuoyuna konuşan bir Abdullah Avcı gördük biz. Yani orada zaman zaman hakemle konuşan, yani her zaman değil ama konuşan bir e, teknik direktör profili de gördük. Buradan çok fazlası tecrübelenmiş.